Merhaba kovalar, yükseleni kova burcu olanlar, ay burcu kova burcu olanlar. Evet, geldik şimdi sizlerin de aşk ilişki oyunlarınızın açılımını yapmaya. Tabii ki ne diyoruz efendim, hemen videonun altında benimle kontak kurabileceğiniz sosyal medya adreslerimiz var. Neslihan Şirin Instagram, Neslihan Şirin Twitter, Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfası, Neslihan Şirin YouTube kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, sizleri seviyorum. Şimdi benimle özel olarak danışmanlık için kontak kurmak isterseniz de nes.denizyildiz@gmail.com'dan bana mail atabilirsiniz. Şimdi geldik efendim kova burçlarımızın. Bakın, kova burçları bugünlerde ilişkilerinde bir ateşlilik yaşıyor, bir ateşlilik yaşıyor. Gerçekten sanki aslan burcu gibi böyle bir ateşlilik var. Birbirine sarma olayı var. İlişkide biraz böyle sarılmışsınız ama iyi bir sarılma mı? İnşallah öyledir. Bu sizin sıcak ilişkinizle alakalı sıcak duygularınızın olduğuna da delalet ama sonuçta biraz da kavga patırtı gürültü. Hani böyle aslında tıkadık ilişkileri de böyle hu diye açıyor yani. Bu ateş alev topu, böyle bir şey var ilişkinizde. İnşallah anlatabilmişimdir. Bakın, mutluluk süreklilik varmış. Artık birbirinize alışmışsınız. Hani böyle ben bırakacağım, ben gideceğim olayı değil. İlişkisi olmayanlar, onlar için kısacık geçiyoruz. Beklemedelermiş, gelecekle ilişkiler istiyorlarmış. Efendim ilişkisi olmayanlar zaten şöyle bir oh desinler. Bakın, olan kişilerin iyi gitmiyor ama muhakkak ki Venüs-Jüpiter açısı var bu 18 Temmuz'da. Tabii ki çok çok güzel olacak. Her an onlar da ilişki kendilerine böyle aşk anlamında gelecekte bir şey bulabilirler. Bakın. Evet, şimdi başladık bakalım. Kova burcu sağ taraf, karşıdaki burcu önemli değil, partnerler efendim. Şimdi Kova burcu nasıl görüyormuş? Karşı tarafı hayalperest görüyormuş. Hayalleri var diyormuş. Hakkında farklı şeyler düşünüyor benim. Ama öğrenemiyorum diyormuş. Yani Kova burcu da meraklı. Benim hakkımda partner neler düşünüyor? Farklı fikirleri var mı? Bir düşünmek düşünüyor ama öğrenmenin yollarını bulması gerekiyor. Evet, Kova burçlarının efendim. Şimdi burada partner sizi çok üzgün olduğunuzun farkında. Sizin üzüldüğünüzün, yalnız başına kaldığınızın, sizin duygularınızın farkında. Hani böyle sizin duygularınızın yok farkında değil. İşte lay lay lom gibi görebilirsiniz partneri ama o her şeyin farkında. Kova burcu üzülüyor diyor. Kendi de hatta böyle. Kendi de çok dışa karşı bu şekilde. Bakın orada kupalar devrilmiş. İki tane kupa ayakta.
Yeşillikler çok uzakta, dere, su, mavi, at, köprü uzakta. Biraz çıkışı zor bulacaksınız ama geliyor efendim, çıkış geliyor. Merak etmeyin, az kaldı. Kova burçları yeter ki sevgide kalın. Siz karşıdakini zalim, zalim gibi görüyorsunuz. Onun sonrasında bana aşkı yaşatmadı, bana bazı şeyleri yaşatmadı gibi görüyorsunuz. Bakın kavga, patırtı, gürültü, sivri dillilik önüne katmış götürüyor. Partner biraz kova burcu galiba kadınları, kova burcu kadınları biraz zalimlik görmüş. Efendim ilişkisi olmayanlar da şeyde kalacaklar, sevgide. Bakın buradan siz ağzınıza geleni söyleyiniz, sevgide kalamayınız ama buradan olumlama yapınız. Öyle bir şey yok bu dünyada. Evren onu kabul etmiyor. Kainatta bu taraftan hayırlı, olumlu, dualı kişi olursanız, ağzı dualı, olumlamada iyi, olumlu düşünmenin gücüyle başarırsanız bu tarafta, bu tarafta da çok sevgide kalmanız lazım. Spiritüel çalışmalar yaparken her yönden çoluğunuza, çocuğunuza, ailenize, bakın kova burçları kendileri de biraz agresif. Her bakımdan sakin olmalılar diyorum. Eğer evrenden, Allah'tan bir şey istiyorsanız, Allah'ın yarattığı evrenden diyelim. Şimdi bakın sağ ya da sol tarafta, herhangi bir tarafta kadın figürler, erkek figürler, insanlar çıkarsa, kraliçe, kral, prensler çıkarsa o ilişkide üçüncü bir şahsın parmağı var demiştik. Evet var. Şimdi siz bu anne olabilir. Bakın illa da hani üçüncü bir kadın, ikinci bir kadın demiyorum ya da adam. Şimdi burada partnerin hayatında farklı yönlere kayma olabilir bakın kova burçları. Üzülerek söylüyorum. Çünkü bu ilişki oyunu affetmez. Varsa tak diye çıkar. Burada çıkar asıl ikinci şahıslar. Kişisel bakımlarda. Bakın burada bir kadın oğlak, başak, boğa olabilir toprak grubundan. Sözde güvenilir bir kadın. Biraz parayı çok seven bir insanlar sizin partnerinizin etrafında dolaşıyor olabilir ama partneriniz de çok masum değildir. Evet, geliyoruz şimdi. Kova burçları cimrilik görüyorlar. Yani karşıdaki insan cimri. Bana bakın, cimri derken para cimrisi de olabilir. Aşkı bana yaşatmıyor cimrisi olabilir. Aşk cimrisi olabilir. Her şeyin azını veriyor. Ve kova burçları diyor ki bu insan değişime evet demiyor. Bana evet demiyor. Dışarıya öyle yansıtıyorsunuz. Sizler de değişime evet demiyorsunuz. Israrla bu kişi üzerinde belki maddi manevi ihtiyaçlardan dolayı üzerinde duruyorsunuz. Ama karşıdaki partner kendi de özgürlük arayışında ve sizin de özgürlük arayışında olduğunuzu zannediyor. Bakın burada bir özgürlük arayışı çıkmış. Bu kart çıktığında ben derim ki iki taraftan bir taraf artık bay bay, hatta kova burçlarını öyle görüyor. Özgürlük, çok özgürlükçü olarak görebilir. Bakın illa kaçış demiyorum.
Evet, bu arada çok özgürlükçü oldukları için de onlara uyum sağlayamayabiliyorum gibi dışarıya yansıtabilir. İlişkisi olmayan kova burçları da birileriyle yakınlaştığı zaman, birilerini sevdiği zaman biraz onun hayatına böyle bu kalemun gibi adapte olmak zorunda. Yoksa hiçbir şekilde geçinemezler. Kova burçlarının aşk hayatı, kova burçlarının hayata bakışı, aşk hayatına bakışı ve aşk hayat akışı. Evet, şimdi bakalım. Güneş gibi hayatta parlıyorsunuz. Yani siz dikkati çekiyorsunuz, güzelsiniz, bla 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 gibi. Yani siz güneş gibi dikkati çekiyorsunuz bakın. Onun sonrasında beklenti var. Aşk hayatına bakışta olumluya giden aşk olmayanlar beklenti içinde bakın tılsımları ekmişler, beklemedeler. Güzel bir şey geliyor, geliyor. Aşk hayatı olanlar, ilişkisi olanlar ise onlar da bir yatırım yapmış geliyor. Ama hayat akışlarında gayip var. Ne olacağı belli değil. Partnerleri çok değişken yapıda. Evet, huzur barış geliyormuş. Sizleri böyle bırakamayacağımız için huzur barış ikinci aşamada geliyor. Hayat akışınızda zaman zaman ne olduğu belli değil. Gayip kişiler girebiliyor, çıkabiliyor. Kova burçları tekin dursunlar. Çok herkese güvenmesinler. İmparatore kartı çıktı. İstikrar, verimlilik, bir durumun sorumluluğunu almak zorundaymışsınız. Geçmişte yaptığınız hatayı yok sayamazsınız. Partneriniz biraz ona kızmış olabilir. Hemen boş çıkıyor. Kafalar karışık. Sabit burçlu ama kafaları karışık. Evet, evrenden gelen sevgi ışığını kalbime kabul ediyorum çıktı. Harika bir kart çıktı efendim. Başka ne var? Hepsine baktık çünkü unutmayalım. Sizleri seviyorum sevgili kovalar. Hoşça kalın.